Berat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizden seyircilerimize çok hızlı bir bahsederseniz programımıza başlayalım.
Ben Keçiörengücü Futbol Okulları koordinatörüyüm. Aynı zamanda ortaklarından birisiyim.
Hı hı.
Biz burada altı on dört yaş grubuna erkek futbol okulu olarak hitap eden bir yapılanmamız var. Aynı zamanda bir spor kulübümüz var. Burada futbolun temel tekniklerini öğrenen, aynı zamanda spor ahlakını, spor bilincini kendisine benimsemiş öğrencileri de spor kulübüne alarak onları lisanslıyoruz ve resmi müsabakalarda oynama fırsatı sunuyoruz.
Yani biz burada geldiğimiz zaman, öğrencilerimizi, çocuklarımızı getirdiğimiz zaman lisansımızı da alabiliyoruz rahatlıkla.
Çok rahatlıkla, hatta şöyle söyleyeyim, biz Ankara'da iki yüz elliye yakın öğrencisiyle lisanslı sporcu olarak sporculuk hayatlarına devam ettiriyoruz.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz aslında ama benim merak ettiğim bir soru daha var. iki yüz elliye yakın bir öğrenci kapasiteniz olduğundan bahsettiniz. Peki siz burada bu öğrencilere kaç kişilik bir eğitmen kadrosuyla hizmet veriyorsunuz, eğitim veriyorsunuz?
Eğitim grubunu ikiye ayırıyoruz. Bir, içeride antrenörlerimizle olan eğitim grubu olarak veriyoruz.
Hı hı.
Saha dışında öğrencilerimizi karşılayan, onları, onları buraya gelirken oryantasyon eğitimi veren eğitimci kadromuz var.
Hı hı.
Bur-
Yani kaç kişiyiz toplam biz burada?
Hocam toplamda yaklaşık bir beş altı kişilik kontenjanımız var.
Çok güzel. Peki sevgili seyircilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse, derlerse ki işte ben çocuğumu futbol okuluna göndermek istiyorum, bir kulüpte oynasın. Sizlere nereden ulaşabilirler? Hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler ve biz şu an konum olarak neredeyiz?
Hocam konum olarak öncelikle Ankara'nın Mamak ilçesindesiniz. Yeşilbayır Keçiörengücü Instagram adresinden de bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Çok güzel. Ben sizleri seyircilerimiz adına da burada tebrik ediyorum. Peki sevgili seyircilerimize son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa biz onları da alıp röportajımızı noktalayalım.
Teşekkür ederim. Tabii ki hocam. Çocuklarınızla beraber ailecek sporla kalın, sporla yaşayın.
Çok teşekkür ediyorum. Sporla yaşayıp sporla kalıp aynı zamanda da sağlıklı bir yaşam istiyorsanız biz de sizleri buraya bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere sevgili seyirciler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.